U E Z iki bin yirmi üçte konuğumuz B S H Türkiye C E O'su Gökhan Sığın. Gökhan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, ilk olarak size iki bin yirmi üç yılı hedeflerinizi ve gündeminizi sormak istiyoruz.
iki bin yirmi üç senesi, öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü senesi. Türkiye'deki bu sektördeki en büyük yatırım olarak ikinci yüzyılına Türkiye'nin iyi bir hediye bırakmak istiyoruz. Toplumda büyük bir iz bırakmak istiyoruz. Dolayısıyla bütün ekosistemimizi kullanarak ikinci yüzyıla en büyük mesajımızı vereceğiz. Özellikle gençlere ve çocuklara yönelik iletişimimizi ve sosyal sorumluluk projemizi arttırarak toplumda büyük bir e, farklılık yaratmayı hedefliyoruz. Bu konuda çok heyecanlıyız çünkü e, dokuz bin çalışanımız, iki bin beş yüz servisimiz, yaklaşık üç bin bayimiz, e, iki bin beş yüz yan sanayimiz ve bunların çalışanları var. Dolayısıyla bu topluma bu kadar büyük bir iz bırakmak için daha ne isteyebiliriz ki? Bu kadar çok insanımız var, bu kadar çok elçimiz var. İyi projelerimizi bütün Türkiye'ye vardıracağız. Özellikle iki bin yirmi üç senesi maalesef depremle açıldı ve hepimizi derinden etkiledi. Hepimizin içerisinde bir acı bıraktı ve bunun hasarın giderilmesi çok çok uzun sürecek. Dolayısıyla bu konuda özellikle böyle sosyal sorumlulukla yaklaştığımız projeleri iki bin yirmi üç senesinde, e, sürdüreceğiz ve hatta daha sonraki yıllara art-, e, aksettirecek şekilde artıracağız. Özellikle, e, deprem döneminde bölge çok etkilendi ve oradaki çocuklar çok etkilendi. Çünkü nüfusun yaklaşık dörtte biri çocuk. iki bin yirmi üç senesinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında biz bu çocukların ümitlerini yeşil tutmaya devam etmeliyiz. Heyecanlı tutmaya devam etmeliyiz ki hep beraber hızla iyileşelim.
Bir de, e, bu yıl U E Z iki bin yirmi üçün teması Tek Dünya Ortak Gelecek. Bu sizin gündeminize, e, nasıl giriyor? Bu kapsamda neler yapıyorsunuz?
Bu hep bizim gündemimizde zaten. E, hayatın kalitesini yükseltmeyi hedefleyen bir firma olduğumuz için bu gezegen, çevre, toplum, insan, refah hep bizim en büyük önceliğimiz oldu. E, dünyanın üzerindeki, e, mali veya coğrafi sınırlar, fiziki sınırları hep biz insanlar koyduk. Ama bu çevrenin hiçbir sınırı yok. Denizlerin sınırı yok, dağların sınırı yok, atmosferin sınırı yok. Dolayısıyla herhangi bir ülkede yapılmış iyi bir faaliyet bütün dünyaya fayda sağlıyor ve maalesef kötü işlerde maalesef bütün dünyaya zarar veriyor. Biz iki bin otuz senesinin hedefini net sıfır olmak üzere koyduk grup olarak. Yani iki bin otuz senesine geldiğimizde bütün operasyonlarımızdan, çalışmalarımızdan dünyaya saldığımız karbondioksit miktarı kadar havadan da karbondioksit topluyor olacağız. Yani aslında salmayacağız havaya karbondioksit ve ayak izi bırakmayacağız. Dolayısıyla bu büyük hedef bütün dünyayı iyileştirmeye yönelik.
E, ve uygun adımda ilerliyoruz. Pek çok firma, kuruluş bu konuda hedefler açıkladı. Gördüğüm kadarıyla en iddialısı bizimkisi, iki bin otuz senesi. Ee, yaklaşık yedi sene bir süremiz kalmış. Bu yedi senelik süre içerisinde yaklaşık yüzde on beş enerji tasarrufu yapmamız gerekiyor. Ee, diğer enerji kaynaklarının daha sorumlu kaynaklara çevrilmesi bir tarafa, bir de tasarruf yapmamız gerekiyor. yüzde on beş yedi yılda neredeyse bir yıla tesadüf eder. Yani biz önümüzdeki sene, yedi senede altı senelik enerji tüketeceğiz sadece bugünkü şartlarla. Ee, umarız bu örnek olur ve başkaları da hedeflerini çok daha erkenden gerçekleştirir ve daha iyi bir gezegene sahip oluruz. Elbette e, bu dünyada sadece çevreden oluşmuyor, insanlar da var ve refah da var. Yani e, ve biz insana özellikle değer veriyoruz. Çünkü sürdürülebilir bir toplum için insanın, insanın kurduğu toplumların, ailenin dengeli olması gerekiyor. Dolayısıyla aile içerisindeki denge çok önemli, toplumdaki çeşitlilik, kapsayıcılık çok önemli. Ee, aynı zamanda e, bazı avantajı daha az olan grupların hayata katılması bizim için çok önemli. Bu konuda da projelerimizi hiç e, durmadan sürdüreceğiz. E, özellikle araştırma, geliştirme ve mühendislik alanlarında kadın istihdamını önceleyen projelerimiz var. Normalde kadınların istihdamına pek alışkın olmadı. Hatta kadınların bile, müracaat bile etmediği bölümler. Ama biz bu konularda özellikle alanlar açarak bunu destekliyoruz. Türkiye'de müthiş bir gençlik, müthiş bir dinamizm var. Ee, bu dinamizmi doğru raya oturtmak çok önemli. Bu konuda e, bir Makers Lab kurduk ve burada kodlama eğitimleri, robot eğitimleri veriyoruz ve bunu sadece bulunduğumuz fiziki mekanda değil, online'da yaparak bütün Türkiye'ye ulaştırıyoruz. Yaklaşık otuz bin öğrenci buna kayıt oldu ve buradan eğitim aldı. seksen dokuz tane okul bunun canlı ekosistemi içerisinde. Dolayısıyla yeni nesillerimizin de dünyada ihtiyaç olan kulvarlar hakkında en kısa zamanda haberdar olması ve katılması ve farkındalığın oluşması bizim için çok önemli. Dolayısıyla insana da en küçüğünden başlıyoruz yine. Çünkü onların ne kadar farkında, etken ve bilgili kılarsak onlar gelecekte o kadar güzel kararlar, doğru kararlar verecekler kendileri için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
U E Z iki bin yirmi üç söyleşilerimiz devam ediyor.